Abi dizisinde artık büyük hesaplaşmalarının ortaya çıktığını görmüş olacağız. Doğan, Çağla'nın Behram'la çalıştığını öğrendikten sonra tekrardan karşısına alıp bu şekilde olayın iç yüzünü öğrenmeye çalışacak. Ama işin rengi bu saatten sonra değişecek. Zaten Behram'ın büyük bir gizemli geçmişi varken bu olayın ortaya çıkması da ablası Mahinur'un da zamandır yaşadıkları olayların da gerçeğe kavuşmasına sebep olacak. Ve nitekim diğer gerçek ise Çağla'nın babasının ölümüyle olan gerçeği, Doğan'ın babasının Çağla'nın babasını öldürmesiyle yıllar sonra bu gerçek de ortaya çıkacak. Şu anlık her ne kadar Doğan Çağla'yı kendi avuçlarına tuttuğunu sansa da aslında Çağla da bu ölüm nedenini öğrendikten sonra artık karşı karşıya gelecekler. Bu süre zarfında ikilinin bu şekilde birbirlerine sahip çıkmalarının ardından hiç kimse aralarına girmeyecek. Ama Behram'ın yaptığı oyunlar da ortaya çıkacak. Aslında her şeyin elebaşı Sinan'dı. Sinan bunca zaman bir şeyleri kendi elinde tutmak ve böylelikle ailenin başına geçmeye çalışsa da babasının bıraktığı mirasın Doğan'a geçmesiyle deliye dönmesi, onun büyük tuzaklar kurması ve aileyi paramparça etmesine vesile oldu. Zaten o yüzden de Melek cezaevinde. Doğan ise Melek'i kurtarmak için Çağla'ya muhtaç kalıyor ve bu şekilde Çağla'nın yardımıyla Melek'i kurtarmaya çalışacak. Bu süre zarfında ikilinin birbirine olan duygusu ise büyük bir aşka dönüşürken aile içindeki ihanet ise avukattan gelecek. Bu da efsane ters köşe olurken büyük şokları beraberinde getirecek. Doğan için zorlu bir süreç başladı. Vereceği kararlar onu derin bir dünyaya sürüklerken artık doktorluğu bırakma noktasına gelecek. Şimdi efsane ilerleyen dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.